Doçent Doktor Süleyman Baştürk, Altınbaş Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Makine Mühendisliği'nde bölüm başkanı olarak görev yapmaktayım. Ayrıca üniversitemiz bünyesinde kurulu bulunan Elektrikli Otonom ve İnsansız Araçlar Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde müdürlüğünü yürütüyorum.
Ben Nisa Ceren Kurtgöz, Altınbaş Üniversitesi Makine Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Burada da çeşitli projelerde yer alıyorum.
Bizim üniversitemiz bünyesinde iki bin on sekiz yılında kurduğumuz elektrikli araç takımımız EVA Team adıyla bir takımımız var. Ve bu takımımız altında biz birçok projeler gerçekleştiriyoruz ve Teknofest bünyesinde yapılan birçok yarışmalara katılıyoruz. Geçmiş dönemde aldığımız birincilik, üçüncülük ödülleri gibi birçok ödüllerimiz var. Dolayısıyla bu projelerde, bu yarışlarda geliştirdiğimiz elektrikli araçlarımız, otonom araçlarımız, insansız hava araçlarımız, insansız sualtı aracımız, roket gibi projeler geliştiriyoruz. Projelerdeki çalışmalarımızdan bazı alt komponentleri biz TÜBİTAK'ın bu yirmi iki sıfır dokuz lisans öğrencileri araştırma projesi programına önerdik. Bir proje dokümanı haline getirerek önerdik. Bu projenin kapsamı şöyle, daha çok insansız hava araçları ile ilgili bir proje. İnsansız hava araçlarında kamera, fotoğraf makinesi, elektrooptik sensörler gibi, lazerler gibi sensörleri muhafaza eden ve bu sensörlerin hassas konumlama yapmak suretiyle uçuşun olumsuz etkilerinden etkilenmeden hassas konumlama yapabilen bir gimbal adını verdiğimiz bir mekanizma var. Biz bu projede bu gimbal mekanizmasının hem daha hafif hem daha ucuz, üç eksenli bir gimbal mekanizması ve yerli olarak üretilmesini amaçladık.
Ben öncesinde buraya geldiğimde İHA İnsansız Hava Araçları yarışmasına, yani daha doğrusu projeye katıldım. Ve orada da gimbal görevi verilmişti bana. Ve ben de gimbalları araştırmaya başladım. Fakat çok fazla muadil var. Hocamızın da belirttiği gibi çok yerli bir parça yok. O yüzden de dedik ki hem materyal olarak azaltabilirsek azaltalım. Yani hafiflik açısından iyi olabilir diye. Onun dışında yani yerli olsun diye de ona önem vererek öyle bir e, projeye başvurduk.
Nisa ikinci sınıf, makine mühendisliği ikinci sınıf öğrencisi. Daha ikinci sınıftan bir bilimsel araştırma, bir bilimsel proje nasıl yapılır? Onun ön çalışması, araştırması, proje haline dönüştürülmesi, onun bir akademik proje şeklinde yazılması süreçlerini daha ikinci sınıftan bunu yaşıyorlar. Mezuniyet sonrası akademik hayata devam etmeleri durumunda akademik hayatta, gerekse de bu projeleri tamamen sıfırdan tüm süreçleriyle yaşadıkları için tasarımdan üretime, onların testlerine kadar tüm süreçleri gerçek hayattaki proje haline dönüştürdükleri için iş hayatına da kendilerini bu yaştan, bu yıllardan hazırlamış oluyorlar.